Tülay Emecen, yetmiş altı yaşındaki babası Şemsettin Emecen'in ölümünün şüpheli olduğunu iddia ederek Müge Anlı'ya başvurdu. Kalan vefattan on sekiz gün önce babasının yaşadıkları evi ikinci eşinin üzerine yaptığını ve ondan kısa bir süre sonra da vefat ettiğini, tüm bunların tesadüf olmadığını iddia etti. O suçlamalar sonrası ölen adamın kızı ve eşi stüdyoda karşı karşıya geldi. Bakın o yüzleşmede stüdyoda neler yaşandı.
Sahte gelin olmakla ve babasının ölümüne sebebiyet vermekle suçluyor.
Şemsettin Bey bunların hepsini evlatlıktan ret edecekti. Ben ettirmedim.
Evini verdikten on sekiz gün sonra da hayatını
Ha.
Niye köşeye mi sıkıştın acaba?
kaybediyor.
Kalp hastası.
Köşeye mi?
Senin de baban gitse bir ay biriyle evli kalsa, malını mülkünü de evli kaldığı kadın üzerine yapsa, sen de demez misin baba biz ne oluyoruz?
Sen burada cinayeti anlatacaksın bana. Siz bir araya gelip bu adamı nasıl kaldırdınız bunu anlatacaksın. O gün orada ne olduğunu hiç anlatamadılar. Babamın yataktan düştüğünü, arada öldüğünü, herkese farklı bir beyanda bulundukları için ister istemez şüpheler bende de gelişti.
Müge Hanım, Havva Hanım ve kızını işaret ediyor. İkisi beni evden dışarı attılar. diyor.
Hayır, ben de çıktım.
Ya burada ben de varım, araya bir
Kolumdan tutarak zorla beni kapı dışarı attılar.
O gecenin sabahında mı babanızın ölüm haberini aldınız?
Evet.
İnan o gün yoktu.
O gece evde kim vardı?
Bak sen hiç konuşma, bacılarına evine indi, bir saat gelmedi.
Sadece ben vardım.
Ne bileyim o bir şey içi yedirmediğine. Benim buram yanıyor dedi. Hadi beyim dedim, seni hastaneye, götüreyim dedim.
Hastaneye gidelim dedik biz hatta.
Bak doğruyu söylüyorum. Hastaneye götüreyim. Yok hanım sabah götür beni dedi.
Gördünüz mü yani Meryem Hanım'ı babasında kalırken gözünüzle?
Evet, evet.
Doğal ölüm kağıdı da elimde var.
Benim evin eczanenin karşısında Havva Hanım'ı orada gördüm. İlaç istedi. Buna kendim şahidim.
Sordu mu sana böyle
Ben hiç bilmiyorum ki, hiç hatırlamıyorum da.
Hatırlamıyorsunuz.
Hiç sormadı da öyle.
Acımızla uğraşırken evin içinde ilaç toplamaları, telefonları valizlere sokmaları.
Kim aradı ambulansı?
Kiracı.
Ben aradım.
Bir dakika. İlk önce
Siz mi aradınız?
Hepimiz aradık. Aç kaldım, susuz kaldım, ona inneler aldım, vurdurdum.
Anne bana bir saniye hiç öyle yapma.
Dur, bir söyleyeceğim ya.
Dur bir saniye. Hayır. Hayır, hayır, hayır. hayır, sakın.
O geçmiş ayrı.
Sakın. Gel sana evi yapıyorum deyince.
Mutlu yaşadı, anneme bağışlamadı.
Hayır ben istemiyorum mu demeliydi.
Evet.
Ama on beş günde bakın nasıl
Böyle mi
Evet.
bağışlamış.
Evet, aynen. Bir dakika. Evet, aynen de böyle demeli.
Ben, bir saniye, ben, Ben birinin babama zarar verdiğini düşünüyorsam o insana selam dahi vermem.
Cinayetse gitsin mezarı açtırsın.
Tülay'cığım, Sizin
Kadının kendini açıklaması gerekiyor.
Zaten
annemle sorununuz var.
Sürekli bir müdahale ediyorsunuz.
Benim seninle bir alakam yok diyordun.
Çünkü kendini ifade edemiyor ya. Siz de bunu çok iyi
Onları
Anneniz rahatsız mı?
Tamam, bir saniye.